Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Karadağ ketesi hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine 1 su bardağı sütümüzü alalım. 5 yemek kaşığı toz şeker ekleyelim. 80 gram eritilmiş tereyağı ekliyorum. 2 tane yumurta. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. 1 yemek kaşığı kuru maya, 1 paket şekerli vanilin, çay kaşığının ucuyla tuz. Karıştıralım. Kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. 5. bardak unumu da ekliyorum. Hamurumuz toparlandı. Üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Ve ekledikten sonra yoğuruyorum. Hamurumuz oldu. Böyle yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi üzerine streç filmle kapatıp bir 40 dakika dinlendirelim. Ketemizin iç dolgusunu hazırlayalım. Karıştırma kabının içerisine 100 gram eritilmiş tereyağımızı alıyorum. 1 su bardağı toz şeker, 1 paket şekerli vanilin, 1 su bardağı un. Tekrardan un ekledim. Toplamda 1,5 su bardağı un artı 2 yemek kaşığı un ekledim. Artık kıvamını buldu. Böyle sıktığınız zaman toparlanacak ama ellediğiniz zaman dağılacak. Şimdi tam kıvam buldu. Bu harcımızı tam 6 eşit parçaya bölelim. Hamurumuzu bir 40 dakika dinlendirdim. Hemen tezgahımın üzerine alıyorum. Şöyle hamuru uzatıyorum. Hamurumuzu uzattım. Şimdi 6 eşit parçaya bölüp küçük küçük bezeler alacağım.
Evet, hamurlarımızı beze yapalım. Elimizin altında yuvarlayalım. Eşit olmayanlara hamur bölerek ekleyelim. Hamurlarımızı 6 eşit parçaya bölüp bezeler haline getirdim. Bir 10 dakika bu şekilde dinlendireceğim. 10 dakika bekledikten sonra ketelerimizi açmaya başlayalım. İlk elimizle böyle açalım. Daha sonra merdane ile hazırladığımız içliğimizi içine yerleştirelim. Ve böyle bohça şeklinde büzelim. Burayı sıkıca kapatalım. Daha sonra ters çevirelim. Merdane ile yavaş yavaş büyütelim. Tüm ketelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Ketelerimizin tamamını yaptıktan sonra üzerine bir poşet geçirip bir 15 dakikada bu şekilde dinlendirelim. Ketemizin üzeri için ayırmış olduğumuz yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı süt ekleyelim. Fırçayla iyice karıştıralım. Daha sonra ketelerimizin üzerine sürelim. Daha sonra çatalla desenler yapalım.
Bu aralara birer tane çatal batıralım. Evet, ketelerimizi önceden ısıtmış olduğumuz 190 derecelik fırına verelim. Evet, ketelerimiz fırından çıktı. Önceden ısıtmış olduğum 190 derecelik fırında tam 15 dakika pişirdim. Şimdi ben de ilk defa yaptığım için orta kısmını kesip sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bir de lezzetine bakmak istiyorum. İç kısmı bu. Bir de tadına bakalım. İnanın tadı muhteşem. O içerisine eklemiş olduğumuz içlik ısırdığınız zaman ağzınızda böyle bir lezzet patlaması oluşturuyor. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.